Var mı başka gösterecek? Bak burada yapılabilecek şeylerden birkaç tane göstereyim. Örneğin bunu eğer bu şekilde karşılayacaksak, onlardan biri şu. Inverted dediğimiz süpürmeler. Bak, bu tarz süpürmeler. Ve şu dizi getireceksek şuraya. Ekleme. Bak şu omuzu görüyor musun? Omuz yerde. Omuz yerde ise korkma. Ama eğer bu başarırsa bunu yere bastırmamayı, bu sıkıntı. Yani bu gibi durumlarda hasmın omuzunu mutlaka yere sabitle. O zaman korkma. Sabitlenen bir omuz kolay kolay kalkmaz. Ama biraz boşluk olsa ona yeter. Şimdi bunu anladık. Süpürme olabilir. Bir diğeri şuradan. Yani e, roundhouse dediğimiz tarzda süpürme. Bu. Buradan da olabilir. Evet. Bunu da parmak uçları nereye bakıyorsa o tarafa doğru yapacak. Mutlaka düşecektir. Bir de şu tekmeyi eğer arka kısma doğru yaparsan bunda amaç denge bozmak. Ama eğer şuraya doğru yaparsan, diz kapağına doğru yaparsan bunda amaç diz kapağını kırmak, parçalamak. Onun için bunda şunu tercih ediyoruz daha çok. Bunu. Şöyle bir vuruşu. Biraz hedefin ne olduğuna bağlı. Şu tarz vuruşlar, low kickler düşürebilir. Çünkü ee, quadriceps dediğimiz bölgenin hemen dışındaki kaslar devreye giriyor, darbe yiyor. Bu çok güçlü olur. Farkında mısın? Bak. Baldıra değil. Şuraya. Buraya gelen darbeler kesin düşürür. Sert olacak. Burada yapabileceğimiz şeyler bunlar. Yani bunu vurduysa. Bak şu da olur. Bu benim söylediklerim sokakta geçerli. Bunu vurdun mu? Bu. Diz kapağı. Bu sokakta geçerli. Dikkat ederseniz gösterdiklerimizin hepsi tam sokakta. Bu arada tabii ellerde durmayabilir. Yani şimdi bir elin böyle mi gelecek? Ha böyle yapacak. Evet baştan. Bunu eş zamanlı vurduk. Bu. Yani burada bir vuruş yaptık, ondan sonra bunu geldik. Eğer araya bu, bu tarz vuruşlar koymazsak Bu pek mümkün olmaz. Yani araya vuruş serpiştir. Bruce Lee'nin asla unutmayacağımız bir sözüydü o. Neydi? Vurmak en iyisidir. Şimdi filmlerde görebilirsin, büküşler yapıyorlar, bilmem neler. Büküş imkansız değil. Ama vurmak kadar garantisi yok. Anlatabildim mi? Yani öyle tut adamı fırlat, savur, savrulmuyor. Yani ben mesela büküş tekniklerini bilirim. Büküş tekniklerini bilirim bak. Bak, şaka mı yapıyorum? Şaka olabilir mi? Bu değil. Ama tut adamı fırlat, gitmez yani. O filmlerde olur. Şu bir derece bak. Şu, bu düşürür bak, hakikaten düşürebilir. Bu tarz bir savurma vuruştan sonra özellikle. İri, etkili vurduk, sonra şu. Bu düşürebilir bak. Buna bir itirazımız olamaz. Ama şu, filmlerde çok iyi gördüğümüz. Bu, bu olur bak, böyle olur. Bunu yapıyor adam, fırlatıyor kendini. Düşme, tamam mı? Bu olur gerçekten. Ama bu gerçek, bu gerçek. Vurduğu zaman o etkiler. Onun için bizi ne ilgilendiriyor? Son söz. Tırnak içinde. Gerçek. Geçerlilik. Var mı sorusu olan? Kalkalım.